Altın çağ getireceklerim. Sen önce Kepez'de altın çağ getireceksin.
Hepimizin amacı otuz bir Mart seçimlerinde katkı koymak, emek vermek, iktidara tokat vurmaktır.
Güzel Antalya'mızın güzel ilçesi Akseki'deyiz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kadın adayımız olması dolayısıyla sevgili Aksekili hemşehrilerimizle buluşma şansı buldum. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Bu beş yıllık süreç içerisinde bir taraftan altyapısıyla ilgili, bir taraftan yollarıyla, bir taraftan sularıyla hepsiyle ilgileniyoruz. Dün televizyona çıktı aday arkadaş. Dedi ki ben eğer seçilirsem ulaşımı çözeceğim dedi. Ya arkadaş, iktidarda Cumhuriyet Halk Partisi mi var? Sen madem çözeceksin de elinizden alan mı var? Ulaşımı sen gücün yetse iktidar olarak yapardın. Demek ki siz bunu yapamayacaksınız.
Değerli hemşerilerim sağ olsunlar beni bağırlarına bastılar. Artık Akseki'ye kadın eli değsin diyorlar. Gelin el ele vererek Akseki'yi tarihinin, doğasının ve kültürünün ışığında daha aydınlık bir geleceğe taşıyalım.
Bu mutsuzluğu yeniden mutluluğa çevirecek bir sürecin bugün başlangıcı.
Son beş yılda gerek Antalya'mıza gerek Akseki'mize bir telefon kadar yakın olan söz Muhittin Böcek sözü diyerek Akseki için, Antalya için verdiği sözleri yerine getiren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Azimle, gururla beş yıl daha inşallah sizlerin emrinde olacağım.